Disney Plus'ın iptal ettiği Atatürk dizisiyle ilgili konuşan Hazal Kaya, "Proje çekilirken çok heyecanlanmıştık, yakın arkadaşlarımız oynadı, ben izlemek istiyorum. Nerede, nasıl yayınlandığıyla çok ilgilenmiyorum" sözleriyle tepkilerin odağı oldu. Bu açıklama sonrası, "Konuya dair bilgim yok dememdeki kastımın herkesçe anlaşıldığını düşünmüştüm ama görüyorum ki derdimi yeterince anlatamamışım" sözleriyle tekrardan bir paylaşım yapan oyuncu, verilerle ve belgelerle sabitlenmiş bir bilgisi olmadığını dile getirdi. Disney'in bütün dünyadaki yerel yapımlarını yayınlamama kararı aldığını bildiğini ve bu süreci kötü yönetip set emekçileri başta olmak üzere birçok sektör bileşenini mağdur ettiğini dile getirdi. Birçok sosyal medya kullanıcısının Disney'den teklif gelir diye iyi niyetli açıklama yapmış yorumuna, "Disney'in yanımda ya da karşımda olmasının benim için bir önemi yok" sözleriyle cevap verdi. Geçtiğimiz günlerde Arto'ya açtığı tazminat davasını kazandığı ve Arto'nun mal varlığına haciz koydurduğu haberleriyle gündeme gelen Çağla Şıkel'in keyfi yerinde. Çeşme'de tatil yapan Çağla Şıkel fiziği ile göz kamaştırdı. Denizde bile havalı olan Çağla Şıkel şıklığından ödün vermedi ve her zaman çıkarmadığı takılarıyla dikkat çekti. Bergen filmindeki başarısının ardından Aşk-ı Memnu dizisinin film versiyonunda oynayan Farah Zeynep Abdullah, sosyal medya hesabından bikinili fotoğrafını yayınladı. Yoğun iş temposuna ara vererek tatile çıkan oyuncu kusursuz fiziğini takipçileriyle paylaşarak beğeni yağmuruna tutuldu. Ünlü oyuncu Taner Ölmez, kendisi gibi oyuncu olan Ece Çeşmeoğlu ile 2 yıl önce nikah masasına oturmuştu. Geçtiğimiz yıl ilk kızları Zeynep'e kavuşmanın mutluluğunu yaşayan çiftten yeni paylaşım geldi. 37. yaşına giren Taner Ölmez'e eşi Ece Çeşmeoğlu'ndan sürpriz bir kutlama geldi. Birlikte aile pozu veren çift sade ve anlamlı kutlamalarıyla dikkat çekti. Ünlü komedyen Yasemin Sakallıoğlu yeni bir şeye imza atıyor. Daha önce sahnelerde izleyicilerini güldüren Yasemin Sakallıoğlu bu kez şarkı söyleyecek. Yaklaşık bir aydır şan dersleri alan, Taşkın Sabah ve orkestrasıyla provalar yapan Sakallıoğlu, ilk kez bir gösterisinde şarkı söyleyecek. 13 Ağustos'ta Harbiye Açık Hava sahnesinde sevenleriyle buluşacak olan komedyen sevenlerine yapacağı sürprize hazırlanıyor.